İçişleri Bakanlığı tarafından başlatılan çalışma ile trafikte yayaların öncelikli geçiş hakkı edinmelerini sağlamak için çalışma başlatıldı. Yapılan çalışma çerçevesinde Düzce Valisi Doktor Zülkif Dağlı, İl Emniyet Müdürü Mehmet Ali Akkaplan, İl Jandarma Komutanı Albay Mustafa Çetinkaya ile emniyet ve jandarma trafik ekipleri, kurum müdürleri, Azmimilli İlkokulu öğretmen ve öğrencileri katıldı. Üzerlerine polis ve jandarma yeleği giyen ilkokul öğrencileri, ellerine de sürücülerin yayalara yol vermesi gerektiğini belirten pankartlar alarak vatandaşları bilgilendirmeye çalıştılar.
Yürüyemiz ne olsun Bildiğiniz gibi tüm Türkiye'de yaya geçidine geldiğimizde yaya öncelik verilecek. Mutlaka durulacak. Tamam mı? Durulmadığı zaman ceza yazacak. Tamam mı yani? Tamam mı? Onlara uyacağız, oldu mu arkadaşlar? Hadi sağ olun, sağ olun. Kolay gelsin. Sağ olun. Hadi sağ olun.
Vali Doktor Zülkif Dağlı ise proje kapsamında sürücülere yaya öncelikli trafik konusunda bilgilendirerek broşür dağıttı. Valiyi karşısında gören bazı sürücüler ise şaşkınlığını saklayamadı. Vali Doktor Zülkif Dağlı çalışma kapsamında yaptığı açıklamada bu uygulama ülkemizin tüm noktalarında başladı. Yaya geçitlerinde bundan sonra yayaya öncelik vereceğiz dedi.
Bildiğiniz gibi ülkemizin tüm noktalarında başladı. Yaya geçitlerinde bundan sonra yayaya öncelik vereceğiz. Bu manada bugün yaptığımız etkinlikte yaya geçidin, geçidin nöbetçisiyiz adı altında bir etkinlik. Bugün ilimizde kırk sekiz ekiple yüz yedi noktada ve beş yüz altmışın üzerindeki personelimizle emniyet ve jandarma personeli bunun içerisinde ve tabii öğrencilerimiz de bizlerle birlikte bu çalışmamızı yapıyoruz. Ee, şoförlerimizden beklentimiz ve uyulmasını istediğimiz husus mutlaka yaya geçitlerinde durmak suretiyle yaya geçidindeki yayalarımıza mutlaka öncelik versinler. Onlar geçtikten sonra sakin bir şekilde e, seyirlerine devam etsinler. Bu e, olmazsa olmaz bir unsur e, ve e, şoförlerimizden bu duyarlılığı bekliyoruz, bu hassasiyeti bekliyoruz ve uymalarını diliyoruz. E, aksi takdirde yaptırımlarla karşı karşıya kalmalarını da kesinlikle istemiyoruz. Bak çocuklarımızın geleceği, vatandaşımızın geleceği, yayalarımızın geleceği. Çünkü her şoför, her sürücü aynı zamanda bir yaya bildiğimiz gibi. Bu manada e, bu anlayışı, bu yardımseverliği bekliyoruz inşallah.
Vali Doktor Zülkif Dağlı'nın açıklamasının ardından ilkokul öğrencileri trafiği durdurarak Vali Doktor Zülkif Dağlı ve diğer yayaların karşıdan karşıya geçmesini sağladılar.
Şimdi buradasın. Biraz hadi bırakınca yaya olabilirsin. Orada mı yani? <laughs> Hadi bakalım. Önemli çocuklarımız için, milletimiz için, tamam mı? Mutlaka yer bekleyeceğiz orada, duracağız. Onlar geçecek ondan sonra. Oldu mu? Oldu.
Ben verir miyim sana bunu?
Komutanım, komutanım.